Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. Bugün Amazon Prime'dan aldığım ürünü sizlere tanıtmak istiyorum. Kısa ve öz bilgiler içerecek arkadaşlar. Zaten bildiğiniz üzere mikrofon tabii ki detayları vardır, özellikleri vardır. Buralara hiç girmeyeceğim. Sadece almak isteyenler, araştıranlar kutu içerinden neler çıkıyor bunları görsünler diye ben ufak bir video çekmek istedim. Serimiz BM800 diye, Lastvoice diye arkadaşlar. Böyle bir profesyonel diyor. Ama tabii ki aldığımız fiyata baktığımız anda çok profesyonel olmadığını sizler de göreceksiniz. Çok profesyonel bir cihaz değil arkadaşlar. Kondanser mikrofon diyor. Bunu sürücüsü beslemek için 48 voltajlık sürücü gerekiyor. O içinden çıkmıyor. Bilginiz olsun. Almak isterseniz almanızı da tavsiye ediyorum. Ben almadım. Bu yeterli olmazsa alacağım ben. Arasındaki farkı bakalım nasıl olduğunu göreceğiz. Şimdi kutu içerinden şöyle hemen açalım. Şöyle bir süzgeç çıkıyor arkadaşlar. Bunun en büyük özelliği, bu setin en büyük özelliği arkadaşlar ayaklı olması. Şimdi ayaksız masaüstü alırsınız. 400-500 lira gibi bir fiyatları var. Masa üstüne alabileceğiniz, yani o seviyelerden başlayın. Daha ucuzları zaten çok ihtiyacınızı karşılamayacaktır. 400-500 lira olan setler de arkadaşlar masanın üstüne eğilmeniz gerekecek. Biraz mikrofon uzak kaçacak. Bunu da ayaklı olduğu için o avantajınız olacak. Sizin ayaklarla istediğiniz ayara getireceksiniz. Şöyle bir ara kablomuz var arkadaşlar. Sağlam ve güzel bir kablo. Yaklaşık 2 metre diye tahmin ediyorum. 3 metre de olabilir. Güzel bir uzunluğa sahip. Şöyle bir ses kartı demiş ama aslında hiçbir özelliği yok. Stok bitirmek için de koymuş bile olabilirler. Yani USB'den giriyor. Şöyle bir kart ama bunu belki kullanmayabiliriz. Şöyle bir dönüştürücü gibi aparat var arkadaşlar. Dönüştürücüden ziyade hem mikrofonu hem kulaklığı kullanabilmeniz için aynı giriş yerinden algılayan kasalar için kullanılıyor. Şöyle bir kağıdımız var. Bu mikrofonumuzun üstüne taktığımız süzgecimiz. Bu da güzel. Şöyle biraz ezilmiş ama kendine gelir diye tahmin ediyorum. Mikrofona sonradan geleceğim. Şöyle bir aparatımız var. Bu da mikrofonu sabitlemek için. Plastik arkadaşlar. Şöyle yaylı üstüne oturduğu anda sıkıştıracaktır bunu. Şöyle ayarlama yeri. Bu plastik arkadaşlar. Demir değil. Demir olsa daha dayanıklı olacaktır ama plastik.
Setimizi sabitlemek için şöyle bir aparatımız var. Şöyle arkadaşlar çevirerek masaya sabitleyeceğiz ilk önce bunu. Şuradan sonrasında taktığımız çubuğu sağ, onun da ayar çubuğu. Bu demir arkadaşlar. Bu demir. Bunun demir olması güzel. Plastik olsa çok çabuk kırılırdı. Şöyle ayağımız var. Şuraya gelelim. Bizim asıl kurtaracak olan kısım bu arkadaşlar. Zaten ben telefon için de almıştım bunu. Buna benzer bir şey. Sadece şu kafası değişik. Telefonu şu anda zaten sabitlediğim yer orası. Şu şekilde çok güzel ve yaylı, istediğiniz gibi ayarlayabileceğiniz bir set. Bu zaten bunu dışarıdan almak isterseniz yani nereden baksanız 500-600 lira bir fiyat biçerler diye tahmin ediyorum. Ben seti 698 liraydı galiba. 700 lira diyelim biz buna. 700 lira. 120 lirada indirimim vardı. 580-590 lira geldi. Gördüğünüz üzere mikrofonumuz da bu. Şu yamuk mu diye baktım. Yok. Şimdi içinde görüyor musunuz bilmiyorum. Bu arka tarafı. Bu da ön tarafı arkadaşlar. Noktalar var. Sesi buradan alıyor. Üstten falan almayacaktır veya arkadan almayacaktır. Şu yazı yazanın olduğu yer, yazı yazan kısımdan sesimizi daha sağlıklı vereceğiz. Şurada bağlantı açıp kapama gibi herhangi bir tuşu yok. Olsaymış güzel olurmuş. RGB yok. Renklendirme yok. Sade bir cihaz ama 48 voltluk ünitesiyle bunu beslerseniz daha sağlıklı, daha güzel sesler alacaksınızdır. Ben şimdilik bu şekilde kullanacağım. Testlere de bakacağız. Videoların altındaki yorum kısmına da yazabilirsiniz. Setten memnun musunuz? Nasıl kullanıyor musunuz tarzında. Ben de denedikçe zaten dönüş yapacağım arkadaşlar. Kullanacağım. Kayıtlarımı bu şekilde bu mikrofon üzerinden devam edeceğiz. Evet, bu videonun sonuna geldik. Kanalımızda birçok video var. PC topladık. Güzel bir setup PC'miz var. 4070'li bir ekran kartlı bir bilgisayar topladık arkadaşlar. Monitör 32 inçlik bir monitörümüz var, 4K. Bunların özellikleri, modellerini yazan videolar da çektim. O videoları da incelerseniz sizlere bir fikir sunmuş oluruz. Profesyonel değiliz. Dilimizin, aklımızın yettiğince, dilimizin döndüğünce sizlere bilgi, son kullanıcı bilgisi vermek istiyoruz. Alıp da işte başkaları tarafından ürün gönderiliyor, bunu incele deniyor. Tabii gönderilen ürünleri incelemek çoğu arkadaş, çoğu demeyeyim, hemen hemen herkes gibi onlar gönderildiği için hep olumlu yorumlar yapıyorlar. Ama bizler son kullanıcıyız. Son kullanıcı yorumlarını kanalımızda bulabilirsiniz. Lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.